Merhaba arkadaşlar. Önemli T V, Önemli YouTube kanalımdan herkese selamlar. Çok güzel bir villa tanıtımına başladık arkadaşlar. Didim şahane bir villa almak isteyenler için şöyle giriş yaptık. Gerçekten şahane bir villa arkadaşlar. Şöyle bahçesi. Gerçekten çok güzel bir villa. Burası da garajı arkadaşlar. Garaj kapısı şöyle. Otomatik kepenk. Burası kapalı garaj. Şurası bahçe. Yan bahçeleri şöyle. Çeşit çeşit meyveleri, çiçekleri. Havuzuyla sessiz, sakin, huzurlu bir villa. Burası havuz başı barbekü yeri arkadaşlar. Dostlarınızla hoşça vakit geçireceğiniz mangal. Şöyle zeytinlerinizi buradan toplayabilirsiniz. Oldukça geniş, oldukça bakımlı bir villa bu. Buradan bahçeye çıkış var. Şöyle havadar, ayrı mutfak.
Şeyde kapılarda çok modern.
İşçilik çok güzel. Duvar kağıtlarına kadar üzerine yapıldı. Arkadaşlar burası sıfır. Gördüğünüz gibi.